Açelya'ya babasının sürprizi gösterelim.
Ne?
Açelya.
Sürprizim.
Sürprizine bakabilir misin lütfen? Koy oraya kızım. Aç. Aç, içine bak ne var. Aç, aç, aç. Babası yardım eder misin ona? Ah, ne varmış orada? <laughs> Ne var? Aa, fındık varmış. Şimdi onun ağzını kapat, çalkala çalkala sürpriz çıkacak. Kapat ağzını. Kapat. Kapat ağzını. Çalkala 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 çalkala. Salla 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 salla. İyi salla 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 salla.
Aç.
Salla salla. Salla. Hadi şimdi gel aç bakayım. Aç kızım. Aç bakalım ne var orada. Aç. Aa! Az önce hiçbir şey yoktu orada. Aç bakalım, çıkar onu. Aa, babası çok güzel bir hediye almış kızımıza. Ne var acaba? Ne var onun içinde? Aa, Elsa'lı parfüm almış babası. Aa, açsın kızım bakayım.
Aç bir.
Aç kızım aç.
Anne açar mısın?
Açarız tabii canım. Ne demek? Bak görüyor musunuz?
Şöyle ben tut.
Elsa'lı parfüm. Karlar Kraliçesi. Değil mi Açelya?
Dur böyle yardım edeyim. Bekle.
Dur dur dur.
Yardım edelim.
Açalım şimdi.
Sinan yardım etsin Sinan.
Aç. Aç abisi. Aç. Pek zor açılıyormuş değil mi kızım? Yırtma yırtma oğlum. Güzel aç. Bence baba açabilecek bunu.
Açtım.
Aç ver gerisini açsın abisi. Abisi ver gerisini açsın. Hadi kızım.
Al.
Hadi bakalım. Babasının hediyesi.
Şurayı böyle aç, çek.
Aa, çok güzel. Sık bak bakayım kızım. Çok güzel ama ama kapağını açmadın kızım.
Ama kapağını açmadın. Aç.
Aç kapağını. Aç aç. Açamadım. Çek çek, aferin. Şimdi kokla, nasılmış kokusu kızım? Güzel mi? Hadi sık kendine böyle uzaktan uzaktan böyle.
Oy.
Oy. <laughs>
Tut. Abi bana sıkacaksın abi.
Ay. Şimdi abi sana sıksın birazcık. Bir abisi.
Dur abi, sık kızım. Oraya geçme.
Ay sen sıksana.
Hadi ben sıkacağım sana kızım. Gel bu tarafa, bu tarafa gel. Buraya gel kızım. Gel ben sıkayım sana. Oh, çok güzel. Çok güzelmiş. Al yerine koyar mısın?
Ben çıkamadım buradan.
Sıktım bunu ben. Aha. Al. Şimdi yerine koy. Kapatır mısın lütfen? Git o tarafa.
Ne?
Çok tatlı ama. Kapat kızım. Hoşuna gitti mi? Babaya teşekkür eder misin?
Evet, teşekkür ederim.
Sarıl babaya bakayım. Hadi kızım. Babası buraya gel. Kız kollarını açtı. Babası neredesin? Teşekkür et babaya. Sıkı sıkı babadan. Babacığım. Çağır.
Yine.
Ha, hoşuna gitti mi? Yine mi istiyorsun? Artık bir şey çıkmaz ki. Fındıklardan bol bol ye. Çok hoşuna gitti mi? Çok güzelmiş değil mi senin parfümün? Ya baba sana ne aldı? Bunu açamıyor musun sen? Koparma kızım. Hadi fındıklar var bol bol içinde. Kızım yesin, bitirsin. Yaşasın.